Merhaba millet. Bugün sizlerle Real Racing 3 oynuyoruz. Daha bugün yükledim. Ve size büyük bir sürprizim var. Birazdan göreceksiniz. Yani birazdan, evet. Gerçekten birazdan. Biraz yavaş. Bir de videodayım yani. Kasma falan işte. Lütfen crash verdiğini söyleme bana. Ha. Crash verdi zannettim. Hadi. Aa, yapma bunu bana. Yok. Yok. Ha. Abi açılmıyor gitti ya. İsterseniz videoyu kapatın. Hiç uğraşmayabilirsiniz. Ama artık sanki 3 dakika falan da gelmiyor. Artık sınırı kaldırdım. Ben hacker'ım. Gerçek. Lucky Patch falan var. Ben o kadar para biriktirdim. Ne oluyor? Evet, size crash vereceğini söylemiştim. İşte şu oyunun şu hatasını kaç bin güncelleme getirdiniz de şunu bir kaldıramadınız ya. Yazıklar olsun ya. İyi. Buradan sana mesajımı gönderiyorum yani. Lütfen yapma ya. Kahretsin ya. Tamam, kaydediyormuş. 6.34. Ya sıkıldım abi, bu ne ya?
Ben bu beşinci denemem. Beşinci, beşinci. Niye crash veriyor? Şu anda Android bir tablet ama Samsung yerine Samsung Galaxy Tab 3 Samsung yerine Nokia şarjıyla şarj oluyor. Nokia. Nasıl oluyor? Ben bunun soket yerini değiştirdim. Çünkü normal soketi bozuldu. Anneminkini kullanıyorum. Yani biraz tablet çirkinleşti ama o kadar da çirkin değil. Şu anda ekrana bile bakmıyorum. Donmadığını bildiğim için. Kapatın siz alırsa. Ben bunun öylesine çekip gönderiyorum. Şimdi bakın. Açılacak ve crash verecek. Galaxy S3'ümde de oluyor ya. Bu ne ya? S3'te de Tab 3'te de. Nedir bu? Bir 3'tür gidiyor. Neyse, bu crash oldu. Bugün bu kadar.